Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar selamlar. Şu anda e, başlıkta yazdığı üzere ranked atıyoruz ama yayında atıyoruz. E, niye yayında atıyoruz? Bu ranklar neden özel özele gelmiyor YouTube'a diye soracak olursanız üşeniyorum. Onu da söyleyeyim bu arada. Gerçekten YouTube'a özel video çekmeye üşeniyorum. Ben dedim ki yayındayken neden çekmeyelim? Artık muhtemelen çoğu video e, yayından YouTube'a gidecek. Bu YouTube'daki izlenmeleri bir tık düşürebilir ama YouTube'daki canlarıma da birazcık böyle hani yayın tekrarları için uğraşmasınlar diye güzel olan maçları yollayacağım. Umarım bu maçta güzel olur. Smurf hesabımdayım. Smurf hesabımın beş maçını attım. Ee, şu an ayın yirmi yedisi, yirmi yedi Kasım'dayız. otuz Kasım'da yeni sezon gelecek. Yeni sezon gelmeden beş rank maçımı da atmayı planlıyorum. beş maçım kaldı. üçü win, ikisi lose.
İyi yaymalar kral.
Muhtemelen hesapta e, plat iki ya da plat üç seviyesinde falandır. Karşıya da bana da o seviyelerde adam gelir diye tahmin ediyorum. Chat'im sizlerle beraber sağ altta sürekli olarak açık kalacak. Aynı şekilde chatten birinin mesajını okursam da sağ alttan görüyor olacaksınız. Abone seslerinin sadece bot okuyor. Onun haricinde bir müzik falan da olmadığı için YouTube'dan tekrar izleyenlere de sıkıntı olmaz. Umarım beş bin gelir. Bakalım, gece uzun. Soloyum, favela oynuyoruz. Bu sezon ilk defa solo e, favelada ranked atacağım. Genelde unrank falan attığım oldu. Takımla ranked e, favela oynadığım oldu ama tek başıma şu an favela atıyorum. Bakalım nasıl olacak. Meraktayız. Bak alabiliriz. I Q alabiliriz. Burada I Q en alt kattan girdiğinde güzel iş başarıyor. Alalım. En alttan bir şeyler yapmaya çalışırım umarım. Bakırköy ve ruh sinir hastalıkları kardeşim benim. Dördüncü ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Dört koca aydır bizlere abone olup destek olduğun için çok sağ ol.
We need to locate a bomb.
Çok teşekkürler. Defans oynarken güzel ama atak solo neler yapabilirim hiçbir fikrim yok açıkçası. Deneyeceğiz. Planımı anlatayım. Ee, o takımdaki insanların pinklerine bak. Karşıdaki insanların da hakeza. Bu maçı Termite'la ben taşırım gibi. Ama karşıda da çok fazla ping var. Anlamadım. Garip. Neyse. Adamlar aşağıya gitmiş. En alt kattalar. Ee, üstten girip buraya bir tane Claymore bırakırız.
Ten seconds before insertion.
Ama şuradaki drone deliğinden drone'umuzu bırakalım.
Five seconds to go.
En üst katı bir dronelarız. Oraya Claymore bırakırız. Zaten oradaki odadan birisi gelirse de sesini kasarım diye tahmin ediyorum.
A bomb must be located and
Şöyle bir kilimi alayım.
You located a bomb.
Mekanı gösterelim. I Q biliyorsunuz artık özellikleri spotlayabiliyor. Legion varmış. Caveira varmış. Caveira var diye biraz girmem zor olabilir. Ee, ama yine de elimizden geleni yapacağız.
Bomb has been located.
Nice. Caveira öldü. Bu benim işime gelir. En üst kattan gireceğimi söylemiştim ama zaten hali hazırda bizim takım en üst kattan giriyor. Çok da gerek yok. Aa, Jäger orada. Bizden bir kişi düştü oyundan. Tamam, en üst kattan girelim en iyisi. İşte tek başımıza oynarken en büyük dezavantajlardan biri drone. Kim nerede bilemiyoruz.
Op four last stop standing.
Jäger kaldı ki aldı da.
Op four neutralized.
Ne güzel. Spam pick'i iyi vurduk bu arada. Bu da bizden bir kişinin düşmesi sıkıntı oldu. Ne dedim bak. Bu alır dedim de şu adam beni şaşırttırdı. O da güzel oldu. Where did he go diyor. Artı bir diyelim. Nerede olduğunu bize de söylesinler. Artı iki. <laughs> B D R de artı iki diyor. Bilmiyor musun kanka, o senin arkadaşın. Bak burada Fuse de çok güzel oluyor bu arada. Fuse'u da seviyorum burada. I Q yerine Fuse de oynayabiliriz. Biraz silahım sekebilir ama şimdi niye mesela Fuse oynayacağım? Eğer adamlar alt kata giderse duvarı şey yapsalar bile, e, elektrikleseler bile yukarıdan Fuse atıyorsunuz.
Need to use your drone to locate a bomb.
Sonra gidip şu anda iki tane hot breacher'ımız var ya. Duvarı açabiliyorsun çok kolay bir şekilde. Aa bu ne be? Şöyle yapalım. R altı Analyst'in uygulaması hangi haritada olduğunu söyle. Sana şeyi tutuyor işte. Veri tutuyor, çok gerek yok. Aynen bakın buraya almışlar. Kapkan almışlar. Bandit almışlar. Ee, camdan da atabiliriz bu arada. Camdan atınca da güzel oluyordu diye hatırlıyorum. Burada doğacağız zaten.
Five seconds to go.
Buradan böyle ara sokaktan şöyle şöyle şuraya çıkacağız.
A bomb must be located and defused.
Umarım yine spam pick falan deneyen yoktur. Haritanın en sıkıntı yanı spam pick. Dikkat etmeniz gereken en fazla şeylerden bir tanesi.
Are you baiting me?
Umarım merdivenden gelip biri beni öldürmez. Buraya yüzde yüz girmem lazım.
Bomb has been located.
Jaeger is standing on yellow bank.
Stairs, stairs. Lesion on spot.
We need to break these bandits, but we don't have anything. Our Ash fell off.
Hala alamamışız. Bunu yapacağız ama öldürsek sıkıntı olabilir. Kayıt mı var ki ya bandit yerine? Yo. Neyse bir tanesini aldım ama Caveira geldi.
He dropped on me!
Caveira on me. Bizim elemanın sesi çok açık ya.
Friendly, last operator standing.
Acayip açık.
Unlucky round, unlucky. We have our teammate back, it's fine.
Şöyle yapalım. Şansımıza bir tane bomba şeye gelseydi hiç aşağı kata gitmekle uğraşmayacaktım ama işte unlucky diyelim. Ya da mesela Maverick. Maverick de çok güzel oluyor burada. Maverick de oynayabilirdik. O da eğlenceli oluyor. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bak da güzel oluyor. Maverick, Buck, I Q. Tekrar I Q mu alsam ki? Bizim eleman Thermite alıyor. Açacak bir şey alıyor en azından. Alalım. Amaru çok sevmiyorum burada ya. Çünkü neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. Hani Frost Trap olur, Kapkan Trap olur. Mesela Kapkan çok O P burada. Kapkan'ın en büyük counter'ı Twitch'le I Q. Yani görmemiz lazım.
We need to locate a bomb.
Berk adam Berk adaşına abonelik hediye etmiş. Berk teşekkür ediyoruz üçüncü hediye abonen için. Kesene bereket. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Evet. Şansımıza daha demin bizden birisi düştüydü. Şimdi de karşıdan birisi düştü. Gayet iyi abi. Hiçbir problem yok.
Your drone has found a bomb.
Bilek mi önerirsin, kol mu? Kol oyunculuğu mu, bilek oyunculuğu mu tarzında sordun herhalde Toz Şeker. Ben kol öneririm şahsen. Daha stabil oluyor. Bilek oyunculuğu bazen eğimin çok şaşırıyor. Yani mesela benim çoğu zaman şaşırıyor ama kol oyunculuğunda nereye nokta atışı
Five seconds to go.
One of them left now.
Proceed to bomb's location and defuse.
spam pick, be careful. Nereye nokta atışı bakacağını az çok kestirebiliyorsun. Ya bence en azından. Adam bir yere açtı ama nereye açtı tam olarak anlamadım. Buradan girelim ya. Burası biraz daha safe oluyor genelde. Nice. Arkalanmak istemiyorum ya. Stairs. Legion other stairs.
Is there a hack?
Op four last stop standing.
Şurada herhalde. Son biri spotlamış oraya ama.
Where is he?
You can plant. Nice, good job.
Op four eliminated.
Good job.
Yani dolanıyormuş.
Friendly mission success.
Bizim diğer üç muhtemelen Arap. O yüzden konuşamıyorlar. Bizi duymuyorlar. Vexval'la beraber biraz konuşmaya çalışıyoruz ama yok. Adamların ağzını bıçak açmıyor. Ben bilek oynuyorum. Aleykümselam. Ya benim gördüğüm çoğu eğimde böyle harika olan oyuncuların çoğu abi şey oyuncusu. Kol oyuncusu. Ya bilek oyuncusu da vardır illaki ama mesela kimi kıyaslayabiliriz? Benim bildiğim Shaiiko atıyorum.
İyi yayınlar.
Örnek vereyim. Shaiiko böyle takır takır kol oyuncusu. Mouse'u çevire çevire lak lak diye vuruyor yani. Arapların banı mı var? Ya genelde konuştuklarına ben şahit olmuyorum, öyle söyleyeyim. Çok nadir yani.
Secure the bomb.
Banı var mı yok mudur bilmem ama hani konuşmuyorlar genelde. Melih teşekkür ediyorum. Kral beşinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. beş koca aydır abone olup destek olduğun için.
Normalde oraya atacaktım ama adamlar gördüğü için atamayacağız. Şöyle abuk subuk yerlere atabilirsiniz haritayı. Zaten bunu defalarca anlattım. Kapkan traplerinin bu haritada O P olduğunu.
Ten seconds left.
Hiç önemli değil yani.
Five seconds left.
Yani buraya da iki tane at.
Bomb locations are secure.
O, o, o stairs'ın üstünde oynayacağım. Şuradaki. üç, iki drone aldık. Bir tane daha drone vardı. Buradaydı. Şöyle geçelim. Belki rush falan atarlar. Oo.
Op four has located a bomb.
Nasıl ya? Ne?
Op four, last operator standing.
Peki.
Op four eliminated. Mission successful.
Good job, man.
Thank you. İşin arkasındaki nasıl headshot yedi onu anlamadım. Bir de kapıdaki de nasıl bir flick attım onu da yakalayamadım. Yani her vuruşuma ben daha çok şaşırdım. Eyvallah chat, teşekkür ediyorum. Hakeza YouTube chat, sizlere de şimdiden yazdığınız güzel round'tu kelimelerine kocaman kalpler bırakıyorum. En alt kata gidiyorlar. Gene alalım kapkan ya. Güzel. <laughs> İkram kayıttayız kardeşim, hoş geldin. Loch Hero yirmi ikinci ayını kutlamış. Kral çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. yirmi iki koca aydır abone olduğun için. Var ol, kesene bereket.
Secure the bombs.
Reinforce atalım. Karşının dört kişi olması biraz unlucky oldu. Gerçi bir şey fark etmezdi yani, orada dört kişiyi vurduysak beşinci adamı da vururduk diye tahmin ediyorum.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Yani burada mesela gıcık neresi var? Burası bayağı bir gıcık bir yer. Belki buradan birileri geçer. Buraya reinforce lazım. Şu camdan girebilir belki biri. O yüzden şuraya bırakalım. Saksının içine, hiç belli olmuyor bile.
Ten seconds left.
Buraya da bir reinforce lazım. Üst kata bırakalım.
Five seconds to insertion.
Üst katın kesişim noktasına bırakalım.
Op four has located a bomb.
Bir tane de yine son olarak buraya yerleştirelim.
Cam açıldı. Blitz ya da Montaigne var. Aa, bir kişi de bekliyormuştu. My bad. They have Blitz.
Keep us in. Ash one H P.
One, one on spot. One hallway.
Good refrag.
Ace hallway on spot.
Op four, last stop standing.
Nice, good job. İyi, bu sefer de takım vurdu. Helal takım. Peki son adamın kapkan traplerime ölmesi yok mu? Aha, on spot here. Up floor.
Nice shot, man.
Op four eliminated. Successful.
G G's, well played.
Aa, diğer adam da çıkmış. Dedim sonda girebildi mi dedi, girememiş. Valla favelada ilk solo rank maçımdı. Yani garip bir maçtı. M V P olduk. Karşı takım dört kişi olmasaydı belki biraz daha uzayabilirdi diyeceğim ama karşı, yani biz defansa geçtikten sonra olayın rengi değişti diyebilirim. Evet. YouTube. Kendinize dikkat edin. Muhtemelen biz gene böyle arda arda beş maçı atarız. Ama tabii siz e, otuzuna kadar, ayın otuzuna kadar günde iki video atmayı planlıyorum. Ona göre bakacağız, duruma göre. Sizleri öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.